Müteahhit deyince hemen insanın aklına demirden, çimentodan çalan adam aklına geliyor. Ne diyorsunuz siz?
Bu 2000 yıl öncesi falan olabilirdi ama şu an günümüz Türkiye'sinde bu imkansız gibi bir şey. Devlet denetimleri olsun, yapı denetim firmaları olsun, beton numuneleri olsun. Demirden ve betondan çalmak müteahhitin ayağına sıkması demek. Belki %1 bir ihtimal yine diyebiliriz yani.
Artık o devir bitti diyorsunuz.
O devir bitti. Şu an hani dikkat edeceğimiz konu daha çok ince işçilikteki çalmalar. Seramiğin kalitelisi, işte avizenin kalitelisi, PVC borunun iyisi.
Yani o ince işçiliklerde orada ufak tefek andiri gandiri oluyor diyorsunuz yani.
İnce işçiliklerde. Kesinlikle, kesinlikle. Dikkat etmemiz gereken konular bunlar.
Ama nereden bilecek ki vatandaş? Yani şimdi duvarın içerisinde boru var. Nereden bilsin ki ne kullandığını?
İşte onun için de düzgün bir firmayı bulmak gerekiyor. Güvenilir bir firmayı bulmak gerekiyor.
Depremler yaşadık. Yani ne binalar sağlam diye bakıldı, ne canlar gitti, ne canlar. Allah o günleri bir daha göstermesin bizlere.
Amin. Yani ev alırken biraz daha aşağılara böyle bodrum katlara, otoparklara inip oranın işte betonda, kolonda çatlak var mı? Onlara bakmak lazım. Bir müteahhit eğer otoparkını güzel yapmışsa üst kat kale gibidir zaten. Görünmeyen yerlere bakmak lazım.